Sevgili dostlar merhaba. Yeni yaşam konseptinde konsept içi konseptler var demiştik ve yaratıcılıkla ilgili bir video paylaşmıştık sizlerle. Şimdi de yeni yaşam konseptinin içinde beyin yıkama tarihi adında yeni bir konseptle karşınızdayız. Hayatı ezbere bir yerden değil de şu bardağı acaba buradan buraya koyarken ne oluyor? Bu bardağı buradan buraya koyarken acaba bu kararı almamda neler etken oldu? Bu bardağı buradan buraya almamı bana söyleyen acaba önceden öğrendiğim içimde mesajlar mı var? Gibi bir yerden hayatı sorgulamaya başlayınca yaşam değişiyor. Yaşamınızı nasıl düzenlediğiniz değişiyor ve hayatınız daha zenginleşiyor, büyüyor. Bu beyin yıkama tarihinde bize acaba hangi konularda neler öğretildi? Bunlara hep beraber bakalım mı diyoruz. Bu videoda da sevgili Çiğdem eşlik edecek bana. Hep beraber beyin yıkama tarihinin ilk videosunu sizinle paylaşıyoruz.
Merhaba herkese.
Bu seninle senelerdir aslında konuştuğumuz mevzular. Neyi nasıl öğrendik de yapıyoruz konuları. O nedenle bu video konsepti de aslında bu karşılıklı konuşmalarımızdan doğdu diyebiliriz.
Biz de bulmak için bayağı bir acılı yollardan geçtik ya, süreçten geçtik. Onu belki izleyicilerimiz de kolaylaştırsın biraz diye de bunları paylaşmak istedik.
Evet, evet. Kolaylaştırsın, ilham olsun.
İlham olsun.
Bir takım şeyleri sorgulamalarına inşallah <laughs> vesile oluruz diyoruz.
İnşallah. <laughs>
Ve beyin yıkama tarihine de sigarayla başlamak istedik. Çünkü sigara çok bariz bir konu. Ama sigaraya girerken önce bir margarinler, yağlar o konuyla bir giriş yapmak istedik sigara konusuna da ki daha böyle net biz neyi anlatıyoruz, neden bu videoları çekmek istedik daha bir netleşsin.
Evet, sen böyle deyince aklıma zeytinyağıyla ilgili yazılan şey geldi mesela. Zeytinyağlı yiyemem aman diye bir türkü var ya.
Evet, evet, evet.
Bu sırf bunun için yapılmış. O hikayeden de mesela bahsetmek çok güzel olmaz mıydı?
Evet, o hikayeyle başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, bu zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman türkümüz var ya, o türkü ısmarlama yazılmış bir türkü. Anonim bir türkü değil ve orada amaçlanan ne? Zeytinyağı yerine margarin satmak, basma fistan yerine de naylon gibi, naylon türevli hazır giyimleri satmak.
Hazır giyimler.
Ve benim çocukluğumda da, senin çocukluğunda da işte zeytinyağı, tereyağı kötülenen yağlar idi. Çocukluğumuz işte margarinlerle daire geçti. Şimdi
Besel <laughs> diye geldi aklıma birden. Besel çok yumuşak. Çok kolay.
evet ama dur, Besel'e daha henüz girmeyelim.
Ha,
Çünkü yani Besel'e de aslında bir dönüşen bir hikayeyi şey yapalım.
En baştan.
En baştan anlatalım. Şimdi zeytinyağı, tereyağı herhalde çok çok uzun süredir, yani binlerce yıldır diyetimizde olan ürünler. Ve farklı ülkelerde de farklı yağlar kullanılıyor diyetin içerisinde. İşte kuyruk yağı falan gibi, iç yağ gibi yağlar da var. Sonra Herhalde 1950'lerde Türkiye'ye geliyor bu. Benim çocukluğum zaten bayağı sana yağı, margarinle geçti. Yani çocukluğumda tereyağı, zeytinyağı falan yediğim çok enderdir. Sen herhalde o konuda daha şanslısın.
Şimdi onu düşünüyordum, söyleyeyim diyordum. Ben biraz daha şanslıydım galiba. Daha Anadolu'da büyüdüğüm için bayağı bir hani köyden gelen işte tereyağı, yine köyden gelen zeytinyağıyla onlara maruz kaldık ki bu iyi bir şey.
Evet, evet, evet.
Arada sırada şeye gittiğimizde, bir yerlere gittiğimizde şeyi görürdüm ama. Böyle böyle sıvının içinde yüzen bir katı yağ şey var ya, Vita mı deniyordu ona? O gibi yağları da görürdük ama biz bayağı şanslıydık.
Evet, Vitalar vardı.
Doğru diyorsun.
Evet. Şimdi halkı böyle türkülerle vesairelerle de bir etkilemişler. Yani şu anın terimiyle influence etmişler. Ve halk bayağı tereyağının damarları tıkadığına inanmış, zeytinyağının ağır olduğuna inanmış ve bu doğal ürünleri, yani binlerce yıldır kullanılan ürünleri kullanmak yerine yapay, insan yapımı ve daha yeni üretilmeye başlanan bu ürünleri kullanmaya başlamış. İşte hiç bozulmayan tamamen endüstriyel ürünleri daha sağlıklı olduğuna inanarak bir de kullanmaya başlamış annelerimiz, anneannelerimiz maalesef.
Doğru.
Şimdi 70'lerde 80'lerde böyle full margarinle geçti hayatımız. Daha modern olduğunu, daha sağlıklı olduğunu düşünenler Vita yerine Sana kullanmayı marifet sandılar maalesef.
Mutfağıma çok düşkünüm. Laf aramızda yemeklerimi de çok beğeniyorlar. Kullandığım yağ güzel. Vita. Evimizin değişmeyen yağı. Vita'nın güzelim lezzeti hangi yemeğe girse... Oh! <laughs> Teşekkürler. Bizimkiler kokuyu aldılar.
Vita, dünden bugüne damağımızda yaşayan lezzet.
Önce tereyağı devri yaşandı, sonra margarin dönemi.
Sonra da şu konuşulmaya başlandı artık daha çok. Ya bu margarinler öyle anlatıldığı gibi sağlıklı değilmişler konuşulmaya başlandı. Ve o noktada da yeni paketlemeler geldi benim deyimimle. Ne dediler? Aa, mısır özü yağı çok sağlıklı ya. Mısır özü kullanalım.
Kalp dostu omega 3 kaynağı Besel'le kalbim her gün sende.
Ne geldi? Besel tarzı margarinler geldi. Gıda olsun, sigara endüstrisi olsun bayağı oldukça el ele bir tablo çiziyor.
Tükettiğiniz gıdaların türü kalp ve damar sağlığınız için çok önemli.
İşte bu yüzden Besel en doğru seçim. Besel'de doymuş yağ oranı düşük, doymamış yağ oranı yüksek. Kolesterol kontrolüne yardımcı oluyor.
Evet, Besel'i unutmayın.
Besel, kalbiniz değerlidir.
Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mıdır? Besel margarinini Türk Kalp Vakfı öneriyordu.
Hatırlıyorum çok net bir şekilde.
Evet.
Bir de ayçiçek yağı girmişti o dönemde yine mısır özüyle birlikte.
Evet, ayçiçek yağı, mısır özü yağları.
Hatırlar mısın?
Bir çocukluk böyle geçti. Ondan sonra da şu anda bağırsaklarıyla problem yaşayanlar neden bu kadar çok? İşte ona da aslında şaşırmıyoruz.
Bizim neslimizde çok bağırsak rahatsızlığı yaşayan var zaten. Bağırsaklarıyla ve mideleriyle problem.
Evet.
Ben mesela midemle biliyorsun daha yoğun şey yaşıyorum, rahatsızlık.
Evet.
Sen bağırsaklarınla yaşıyordun.
Evet. İşte yani tek neden yağlar mı? Değil ama yani zaten o etkilenmenin içerisine, o beyin yıkamanın içine girince aynı zamanda fırından çıkan modern ekmeği de yiyorsun. Eskisi gibi ekşi mayalı ekmeği değil, daha anında üretilen endüstriyel mayalı ekmeği de yiyorsun. Yani o beyin yıkamanın içerisinde salt margarin de yemiyoruz. Yani ben sigara içmedim ama işte sigara içen bizim kuşakta da bir sürü insan var. Aynı zamanda annemlerin kuşağı zaten hamileyken sigara içen bir kuşak olduğunu da biliyoruz.
Sigarayı da doktorlar öneriyordu ya.
Evet, sigarayı da doktorların önerdiği, bu arada direkt bir takım hastalıklara da işte kabızlık gibi reçete yazdıklarını biliyoruz. Buradaki amacımız da bu arada modern tıbbı ya da doktorları vesaire karalamak değil. Bu işin içinde bence herkes sorumlu. Yani suçlu demeyelim, herkes sorumlu. Yani bu ürünleri sağlıklıymış gibi düşünüp önerenler de sorumlu. Aynı zamanda kendisi araştırmayıp, sorgulamayıp, onun derinini araştırmayıp bu etki altında kalmaya kendini maruz bırakanlar da sorumlu. O çerçeveden de bakarsak bu beyin yıkama tarihinde biz hani kahrolsun işte emperyalizm falan gibi bir yerden çekmiyoruz bu videoları. Kendimiz sorgulayalım ve kendi hayatımızın, kendi sağlığımızın sorumluluğunu da kendimiz alalıma bir davet bu. Yoksa amacımız kimseyi suçlamak falan değil. Zaten suçladığında da o sorumluluğu hala başkalarına devrettiğin için yine hayatında çok da bir şey değişmiyor.
Yani benim mesela sorgulamalarım 40 yaşımda bayağı hani başladı. Bu da bayağı şey, gastrit, neden bu kadar gastrit oluyorum? Bayağı sağlık problemleriyle uğraşırken sorgulamaya da başladım ve sonra kabul ettim bunun benim sorumluluğumda olduğunu.
Başladık, evet.
Bir şeyi tüketmeden önce, bu yiyecek de olabilir, kıyafet de olabilir, herhangi bir tüketim şeyini, malzemesini tüketmeden önce bir araştırmak, bu bana uygun mu demek.
Evet. Evet. Aynen bunu söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Onu bunu işte küresel güçler falan onları suçlamayı bırakıp ama şunun da farkında olup yani ben hangi mesajların etkisi altında kaldım?
<laughs>
Gıda seçimlerimi, giyim seçimlerimi, hayatta kendime zevk için seçtiğim bir takım seçimleri acaba hangi etki altında kalmalarım belirledi? Hangi beyin yıkanmalarım belirledi? Onları sorgulamaya bir davet. Şimdi zannediyorum bu videoyu seyredenlerin çoğu, yani bu kanala abone olanların çoğu artık margarin kullanmıyorlardır diye umut etmek istiyorum. Oradan hareketle de margarinin foyası ortaya çıktı. Artık bu bayağı dost meclislerinde de konuştuğumuz bir şey. İşte ekmek, yani o Endüstriyel beyaz ekmeklerin üzerine çocuklukta sana yağ, üstüne toz şeker mesela. Bizim çok sevdiğimiz bir şeydi çocuklukta. Annem mesela hatırlamıyor. Hayır öyle bir şey size <laughs> yedirmiş olamam diyor annem. Ama ben hatırlıyorum hani çocukluğumun en güzel yemeklerinden biri falan diye. Ne kadar korkunç bir yemek. Yani her şeyi çok korkunç. Şimdi bunları geçmişe yönelik ay o zamanlarda böyleymiş falan filan şeklinde konuşuyoruz ama bir sürü noktada şu anda da bu tarz seçimler yapıyoruz. İşte bu videolarda bunları konuşacağız efendim. Şimdi bu margarin olayıyla bizim ne anlatacağımızı aslında size göstermiş olduk. Şimdi sigarayla başlayalım. Neden sigarayla başlayalım? Çünkü sigara çok bariz bir örnek olduğu için beyin yıkama tarihine dair.
Yes, according to this survey, more doctors smoke Camels than any other cigarette. Try Camels yourself. Make the one sensible cigarette test. Make your own 30-day Camel mildness test in your T-zone. Smoke only Camels for 30 days. Enjoy Camel's rich, full flavor. And see how well Camels agree with your throat. Pack after pack, week after week. See for yourself why Camels are so popular with the doctors of America.
Sigaranın aslında tarihine bakarsak bayağı bir süre reddediyorlar bunun sağlığa zararlı olduğunu ve sigaranın sağlığa yararlarını gösteren ya da hiç zararının olmadığını gösteren birçok bilimsel araştırma fonlanıyor. Bayağı uzun senelerce fonlanıyor bu arada. Burada hani bilimsel araştırmanın da çok masum bir şey olmadığını, yine orada da bizim sorgulamalarımızın <laughs> devreye girmesi gerektiğini de buradan belirtmiş olalım. Reklamlardan bahsettik. O reklamlara bakın. Sigara insanın nefes almasına iyi gelir, göğsü açar, nefesi açar diye reklamlar var.
Proof of no adverse effects to the nose, throat, and sinuses. Now, this proof comes from the latest report just received, covering a full 16 months. And it comes from a doctor who's been examining a group of Chesterfield smokers as part of a program supervised by a responsible, independent research laboratory. Now, after a full year and 4 months, the doctor reports again.
Yani bunu İngilizce bir search yapın, İngilizce bir arama yapın. Hemen karşınıza çıkan reklamlar bunlar. Peki hani böyle beyin yıkadılar. Dediler ki işte sağlığa da yararlı. Zayıf kalıyorsun. Sigara içmek bayağı bir hani fit olmanı sağlıyor falan dediler.
Fit olmanı sağlıyor.
Peki sigaraya insanlar tam olarak bu nedenlerden mi başladı? Yani sağlık nedeniyle mi başladı? Hayır. Sigarayla birlikte anlatılan bir hikaye var. Tıpkı margarinle birlikte anlatılan bir hikaye olduğu gibi. Margarinle anlatılan hikaye ne? Modern insan margarin kullanır. Modern olmayan, daha köylüler, daha geri kalmışlar. Her nasıl onu etiketlemek istiyorsan, sen ondan olmak istemiyorsan O zaman margarin yersin. Sigaradaki hikayede özellikle yetişkin olmaya dair bir hikayeyle paketlemişler sigarayı. İnsanların gelişiminde çocukluktan yetişkin olmak belki de en önemli hikayemiz. Bu arada bu hikaye ölene kadar sürüyor da özellikle o ergenlikten yetişkinliğe geçiş döneminde o temel bir hikaye ve o temel hikaye örgüsü birçok filmin de ana örgüsüdür. Yani kahramanımız gençtir, toydur ve yetişkin olur. Yani ana drama şeylerinden, örüntülerinden bir tanesi aslında bu hikaye. Şimdi öyle bir bütün kolektif bilinçte olan bir hikayeyi ürünle bağlayınca onu çok güzel satıyorsun.
Çok güzel bir hikaye yaratıyorsun orada, ayrı bir hikaye ve sigara başlama dönemi de yani insanlarda genelde şeydedir ya, hani ergenlik bitere yakın başlarlar.
Çok güzel bir hikaye yaratıyorsun. Evet, evet.
Ya böyle üniversiteye çağına geldiklerinde bayağı da örtüşüyor bununla da.
Evet, evet. Şimdi Mad Men'i seyrettim ben. Mad Men bayağı eski bir dizi. Ben onu yeni seyrettim.
Ödül almış.
Çok ödül almış bir dizi.
Çok da ödül almış.
Burada gerçekten de çok güzelmiş dizi. Çünkü bütün bu olayların da arka planını ifşa ediyor dizi. Dizi de burada çılgınca sigara içiliyor. Ama onun arkasında ne olduğunu da gösterdiği için dizi benim bayağı bir hoşuma gitti. Orada da bunu açık açık diyorlar ki bu böyledir. Hani yetişkinliğe geçme olayıdır sigara. Yetişkin olursun. Artık çocuk olmazsın. Ve insanlar genelde de sigara markalarını değiştirmezler. Biz ne kadar reklam yaparsak yapalım. Onu da söylüyorlar. Yine bu o ilk gençlikte o hikayeye bağlanan, yani ben yetişkin olmaya geçiyorum hikayesine bağlanan bir hikayeyle sen sigara içen bir birey olma seçimi yapıyorsun. Neden? Çünkü yetişkin yapıyor seni sigara.
Yetişkin oluyorsun sigara içerek, değil mi?
Evet. Ana hikaye bu. Şimdi buna uyanmadan eğer çok tiryaki ise bir insan bu sigarayı bırakması bayağı bence güç. O hikayeyi görmesi gerekiyor ki orada bir aslında uyanışa doğru geçsin. Yoksa hani mesela biyorezonansla fiziksel olarak kolaylaştırıp sigarayı bırakıp sonra yine sigaraya dönen arkadaşlarım da oldu. O ana hikaye ne? Yani benim kafamda hangi alakasız linklerle bağlı o kullandığım ürün, yaptığım seçim.
Aidiyetle de ilgili oluyor, biliyor musun, o sigara içme tercihleri mesela. Hani şey gibi işte bütün arkadaşların o çağlarda 20'li yaşlarda içiyorsa sen de oraya ait olmak için içmek isteyebiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ya da çalıştığın şirkette şirket dedikoduları sigara odalarında yapılıyorsa sen de içerek oraya dahil olmak istiyorsun gibi hikayeler de var aslında.
Evet, evet. O da var. Daha anlattığın o şirket hikayesi daha sonradan sigaraya mesela başlayanlar da öyle başlıyor.
Evet, evet.
İşte orada da bir aslında Link kuruyor, bir bağlantı kuruyor bizim zihnimiz. Diyor ki sen onlara ait olmak için onlar gibi ol ve onlar gibi sigara iç hikayesi var. Şimdi bizim çocukluğumuzda böyle uzun bir uç takılırdı sigaralara. Bilmiyorum onun ismini. Kadınlar böyle iyice uzattıkları bir şeyi böyle üfürerek <laughs> sigara içerlerdi. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı? Ben ne zamandır görmedim hani öyle bir sigara içme. Ve orada ne var? Modern kadınsan, güzel kadınsan, belli bir maddi refah içinde kadınsan ve seksi bir kadınsan o zaman böyle sigaranı üfüre üfüre içersin. Yine yetişkinlikle aslında bağlanan bir hikaye. Yani yine sen genç kızlıktan daha böyle kadın kadın olmaya geçiyorsun. Orada da o hikayeyle bağlıyorlar. Bu arada Mad Men'de bunu bayağı anlatıyorlar. Çünkü Mad Men'de aslında erkekler daha çok sigara içerken peki kadınlara nasıl sigara satacağız konuşuyorlar ve bunu hangi hikayelerle bağlantılayalım onları da konuşuyorlar.
Hmm. Çok iyiymiş Gülen. Bayıldım yani bu Mad Men'e. Ben de izleyeceğim bir an önce.
Evet.
Şey, bu kadınlar dediğinde şey vardı benim zaman. Ben çocukken de. Şimdi kadınlar gün yapardı o zaman da. Şimdi hala gittiğimde yapıyorlar. Böyle ortada böyle orta sehpada böyle bir sigaralık gibi bir kase olurdu ve orada böyle gün gelmeden hemen oraya böyle sigaralar alıp konulurdu. Kadınlar bir araya geldiğinde hani bir şeyler pişsin, sigara da içsin diye.
Konurdu, evet. Evet. Bir de bayramlardan önce de orası iyice doldurulurdu.
Doğru, doğru. O bir ikramdı çünkü.
İkram da. İşte orada da link var. Yani ikramın bir parçası oluyor artık sigara.
Ve onu ikram ediyorsan da iyi bir ev sahibi oluyorsun ya.
Evet, evet. Şimdi kadınları bayağı konuştuk. Erkeklerde mesela belli sigara markaları ne yapıyor? İşte kovboylar kullanılıyor doğal ortamda. Erkeklikle de linkliyorlar. Daha erkek olma. Şimdi bu da çok manyakçı bir şey. Yani aslında her şeyle linkleyebiliyorlar. Yani seksi kadın olmakla da linkliyorlar ve biz yiyoruz bunu. Aynı zamanda maço olmak, daha erkeksi olmak falan. Onunla linklediklerinde de yiyoruz. Yani bu da şunu gösteriyor aslında. Ne kadar etki altında kalmaya açık zihinlerimiz. Burada ben de öyleyim. Yani burada konuşurken artık ben hiçbir etki altından kalmayan ulu bir insanım gibi bir iddiam yok. Daha o mertebelere erişmedim. Burada benim baktığım şey, bu kadar etki altında kalmaya, beyin yıkamaya açıksam hayata bu gözle bakabilir miyim? Bunun üzerine derin düşünmeler yapabilir miyim? Yediğim şeyleri, içtiğim, giydiğim şeyleri hangi mesajlar bana empoze edildi de ona göre oluşturdum diye bakmak benim yaptığım.
Bana da çok iyi geliyor. Bunun arkasında ne hikaye vardı ben bunu tüketiyorum gibi bir yerden bakmak.
Evet. Evet.
Seçimlerimi de ona göre yapmak. Benim için yetişkin olmak da bu demek aslında.
Evet.
Seçimlerimi yapmak.
Çok güzel söyledin. Aslında yetişkin olmak o değil mi? Kendine ait seçimleri yapmak. Tabii ki ne kadar mümkün olabiliyorsa bu.
Modern hayatta.
Ama işte yetişkin olmak, şimdi bugün bayağı bir şey konuştuk, sigarayı konuştuk. Diğer videolarda başka şeyleri de konuşacağız. Mesela alkolü konuşacağımız bölüm özellikle beni heyecanlandırıyor. Çünkü alkolü tamamen bırakma maceramda ben orada aman Allah'ım yani o kadar yemişim ki, o kadar beynim yıkanmış ki ve bedenime o kadar zarar vermişim ki senelerce. Pişmanlığım yok. Demek ki benim yolculuğum hani öyleydi. Ama gerçekten çok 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 beyin yıkamalar vardır diyorum. Evet, ilk videomuz margarinlerle, sigaralarla girdik. Şimdi margarinden, sigaradan, ay ben hiç artık kullanmıyorum ki öyle şeyler kullananlar mı kaldı falan diyorsanız bir sonraki videomuz giyim üzerine. Bakalım orada neleri beraberce değerlendireceğiz, sorgulayacağız, bakacağız diyorum ben.
Neler ifşa olacak acaba diyorum ben de.
Neler ifşa olacak, evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Eğer bu videoları kaçırmamak istiyorsanız da lütfen abone olun. Tekrar söylüyorum, abone olun. Ve aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Margarin ve sigara konuları sizde hangi anıları, hangi nostaljileri çağrıştırdı acaba? Onu da paylaşırsanız yorumlarda çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.